Günaydın. Aa, günaydın hayatım. Ben de tam kafeye gitmek üzereydim. Hadi gel benimle beraber. Yok canım, ben sana yük olmayayım. Ay olur mu hiç öyle şey, ne demek. Hadi gel, gidiyoruz. Evet. Vallahi iyi geldi, açıldım. şey, siz Avni Bey'le mi biraz atıştınız? Ya lütfen soru sorma bir, düş bu konuda konuşmak istemiyorum. Peki. Ah, Efecan nasıl? Ah, iyi, iyi, iyi maşallah. Konuşmaya başladı anne baba filan diyor. Ee, ayaklanmaya da başladı ufak ufak bıdır bıdır gidiyor evin içinde. Bak görüyor musun? Avniye kızdım, çocuğu öpmeden evden çıktım. Şimdi bütün gün bütün işlerim ters gidecek. Aa, olur mu hiç öyle şey? Evet. Ki bana biraz heyheyleri üstündeymiş gibi geldi. Biraz değil, oldukça sinirli ama nesi olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. E saçını değiştirdi, hala mutlu değil. Anlamıyorum ki, hiçbir şey de anlatmıyor. Ama ben yine de o bir şey söyleyene kadar hiçbir şey sormamaya karar verdim. Hayret, Avni böyle bir şey olduğu zaman çekinmez bize hep anlatırdı. Ya belki de bu sefer Avni Bey'le ilgili değildir. Ha. İki sade Türk kahvesi, iki de su değil mi? İki tane Türk kahvesi. Ee, tamam Suzan'cığım, kahveler nasıl olsun? Ne demek nasıl olsun? İki tane Türk kahvesi. Demek ki sade istiyorum değil mi Bebetüş? Bilmiyor musun? Bilmiyorum Suzan'cığım, ilk defa öğreniyorum. Nasıl ilk defa öğreniyorsun ya? İnsanlar şekerli ya da orta kahve istedikleri zaman özellik belirtiyorum. Özellik belirtmediğim zaman andaki sade kahve. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Vallahi bomba gibi, çok gergin. Enerjisi tüm dükkana yayıldı. Evet de yani bu gerginliği bilmiyorum. Sanki benimle bir problem varmış gibi. Hayda, ne olabilir ki? Anlamadım. Peki nereden böyle bir şey hissettiniz? Baksana Ferhat, benimle konuşurken çok sinirli. Mümkün olduğu kadar benden uzak durmaya çalışıyor. Yani sanki ben onun arkadaşı değilmişim de... ...bu kafenin patronuymuşum gibi davranıyor bana. Patron demek ha? Belki de o zaman sorunu maaşıyla. Malum. Bakar mısınız? Evet. Hiç, hiç sanmıyorum. Bakar mısınız? <gülüyor> Ferhat. <gülüyor> <Ha>. <gülüyor> Biraz sonra devam edeceğiz. <laughs> Buyurun. İki kahve alabilir miyiz? İki kahve, tabii. Evet. Ee, pardon. Mümkünse beraber içebilir miyiz? Ee, çok isterdim ama şu an görevdeyim ve görevdeyken içmiyorum. <laughs> İki kahve değil mi? Evet. Tamam, hemen geliyorum kıskandıkları zaman böyle davranıyorlar. Yani araya mesafe koyuyorlar. Ben Leyla'dan biliyorum. Mesela Leyla ne zaman beni okulda kızlardan kıskansa okula geldiği zaman kızlara böyle bir afra tafra yapıyor. Kendini yüksek göstermeye çalışıyor. Böyle bir rahat gözüküyor. Yani cool. You know cool? Yani rahat manasında. Ferhat'cığım ya Suzan benim nereye mi kıskansın ki? Aa! bak bir tek Eda kafeye geldiği zaman o gelinliği giy giy diye ısrar etti bana ve o zaman sıcak davrandı. Dedi ki sen yine evlen. Buyurun. Ama böyle bir şey olamaz ki. Ben bilmem. Buyurun. Rica ederim. Kararlı mısınız? Ee, Kahve içmemekte. Evet maalesef. Afiyet olsun. Hazır mı? Ee, hazır tabii güzencim. Pardon. İşte hazır Suzancığım. şey. Bu ne? Türk kahvesi. Türk kahvesi böyle mi olur Betüş? Bunun bir gram köpüğü yok yok. Ben müşteriye bunu götürmekten utanırım. Lütfen bir dahakine Türk kahveleri köpüklü olsun. Yok yok, bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Her şey yolunda. Pasta nasıldı? Çok şahane değil mi? evet. evet. <laughs> Ee, ben bakıp geleceğim, siz buyurun ee, afetle yiyin. Tamam Başka bir şey var mı herhangi? Yok, tamam. Kolay gelsin. de herhalde. Vallahi ben yavaş yavaş farkına varmaya başladım. Gitgide kıyafetleri, saçı, tavırları sizi çağrıştırmaya başladı. Bak bu doğru hiç düşünmemiştim. <laughs> ne oldu Ferhat? ufak bir taciz olayı var da... ...benden değil yanlış anlayın ya o taraftan buraya. İyi ki Leyla burada değil Ferhat. Aman diyeyim. Hesabı alabilir miyiz? Tabii canım alabilirsiniz. Ben alayım. Pardon hesabı diğer arkadaştan alabilir miyim? Diğer arkadaş, diğer arkadaş kim? Beni beğenemediniz mi hanımefendi? On ikiye TL borcunuz. Bahşiş diğer arkadaşım. Öyle mi canım? Öyle. Hastaneye mi geldiniz? Başka bir şey aramaya mı? Belli değil. Aşağıda Tuna Pastanesi var. Piyasa orası. Oraya gel. Yılan gözlü şey. Ah Leyla. Oğlum hoş geldin annem. Geldin sen? Parka gittik, sonra biraz yürüdük. Sonra da anneyi görmeye geldik. Oh, oh. Kim gelmiş? Efecan gel. Leyla'cığım sen gel şöyle kafenin ortasında kaldık kızım. Hadi gel canım. Pardon, müsaade eder misiniz? Ne yapıyor benimki? Ne yapsın? Evde sinirleri bozuk. Ama bozulursa bozulsun. <laughs> ya bakın, bence sandığınız gibi bir şey değil. Üzülüyor. Vallahi ben bir kez olsun benden ballandıra ballandıra bahsettiğini duymadım Leyla. Ama maşallah her gün Betüş Hanım'ın başka bir marifetini dinliyoruz. Bence gerçekten abartıyorsunuz Suzan Hanım. Gerçekten öyle bir şey yok. Bırak Leyla, bana onu müdafaa etme. Ben göreceğimi gördüm, duyacağımı duydum. İyi <laughs> e bu belli. abi bir koku? Ay Efecan'ın bezlerini evde unuttum ben. Ay o bir yaptı şey... mı? Sen dur, sen dur. Ben eczaneye gider alırım, hazır para da var. <laughs> Ben eczaneye gidiyorum. Ee, oldu Suzan'cığım. Dışarısı Sen belki senin olur, montunu dağıtıyorum. Çok düşüncelisin belki. <laughs> Merhaba Leyla. <laughs> Suzan'ım yok mu? Biz bir şey çok merak ediyoruz. Evde ne oluyor çabuk anlat. Ya anlatacak bir şey yok. Böyle akla mantığa sığmayacak bir şey işte. Vallahi Suzan Hanım çok gergin, bu hepimizi etkiliyor, özellikle de Betüş Hanım'ı. Öyle mi? Canım biz arkadaşız, birbirimizin nazını çekeriz değil mi? <laughs> tamam çekersiniz de bu daha ciddi bir mevzuya benziyor, o yüzden... Y ...yalvarıyorum anlat ya. E, Ferhatcığım, Leyla'yı zorlama istersen. <laughs> ya Avni Bey evde sizin günahlarınızdan o kadar çok bahsetti ki... E, ...Suzan Hanım da kıskandı, yani... Aslında çok kadınca bir şey ama yani kendi de biliyor böyle bir şey olmayacağını. Fakat hani Anne Bey onu övmüyor, işte pohpohlamıyor diye üzülüyor. Maşallah Leyla'cığım, ağzında bakla ıslanmıyor yani. <laughs> ee, tamam Leyla, Suzan sen biraz benimle gelir misin canım? Nereye? Biraz konuşmamız lazım. Leyla'cığım bak şu odada Efecan'ın altını değiştirebilirsin tamam mı? Tamam. Gel canım. Ben de seni dinliyorum Suzan'cığım. Betüş, Leyla sana tam olarak ne dedi? Ya, uzun uzun bir şey anlatmadı ama ben anlamam gerekeni anladım. Suzan, niye kendini anlatmadın? Ne yani, ne diyecektim sana Betüş? İçten içe sana taktın mı diyecektim? Benim bir suçum var mı? Ee, yok. Hem ben Avni Bey'in de senin zannettiğin gibi düşündüğünü sanmıyorum. Betüş, adamın önünde günde üç çeşit, üç değişik yemek koyuyorum ama... Ama üç kere eline sağlık dediğini bile duymadım. Sonra evde oturduğu halde bir kere giyip attığı bütün ceketleri, gömlekleri... ...yıkayıp ütüleyip tekrar gardıroba asıyorum. Dip köşe bucak temizlik yapıyorum. Ee, önünden çayını kahvesini eksik etmiyorum. Yetmezmiş gibi, evin erkeğiymiş gibi bütün gün çalışıp para kazanıyorum. Ama buna karşılık ne bir tebrik ne de alkış. Bir de bütün gün senin ne kadar marifetli bir kadın olduğunu dinliyorum. Ya sana yalan söylemek istemiyorum Betüş biliyorsun ben her zaman için daha kadınsı giyinirim. Yani hem benim tarzım hem de vücuduma daha uygun biliyorsun. Ama, ama utanıyorum söylemeye. Kıyafetimi bile değiştirdim. Şu saçımı başımı bile sana benzetmeye çalıştım farkında mısın? Halime bak. Suzancığım, önce sen ne olursa olsun kendin ol. Bu bir. Avni Bey seni çok seviyor ve sen gene onu yanlış anlıyorsun. Bu da iki. Sen nereden böyle bir kanıya vardın ki? İstersen sana ispatlayabilirim. Nasıl? Gel göstereyim. İşte geldik. Ay Betüş, şuna bak ne güzel uyuyor. Evet ama o şu anda bizi ne duyabilir ne görebilir, merak etme. Ay Betüş saf mısın şekerim? Tabii ki göremez duyamaz, adam uyuyor. Cık. Hayatım öyle değil, yani Avni Bey şu anda uyumasa da bizi göremez ve duyamaz. Çünkü biz görünmeziz. Aa kız daha neler, böyle bir numaranız mı var size? Aa. Ay süpermiş. Evet çok güzel. Şimdi Susancığım sen gözlerini kapatacaksın. Elini yavaşça Avni Bey'in alnına koyacaksın ve onun... ...düşüncelerini görmeye başlayacaksın. Ay çok heyecanlı. Hadi. Sağ olasın. Sağ ol. oh, oh, oh. Nasıl? Ay çok güzel, çok güzel karıcığım. Ah, ah, ay! Ay Avni bırak artık beni gideyim. Ne, ne, ne oldu Suzan? Ah. İşte. Ta ta -da ta -da tam. Suzan, Suzan bu sofra bu mumlar. Senin için hazırladım anne. Ay Petüş. Ama ama benim gördüğüm şeyler hep bizimle ilgili. Ama tuhaf olan şu ki gördüğüm şeylerin hepsi mutlu olduğumuz anlardı. Evet Suzancığım. Çünkü Avni Bey her zaman seninle o güzel günlerdeki gibi yaşamak istiyor. Sahi mi? Tabii ki. Ay desene bu adam çok romantik. Üstüne üstlük beni de çok seviyor. Evet. Ay özür dilerim. Hayatım benden değil kocandan özür dilemelisin. Şimdi ben istesem burada kalabilir miyim Betüş? Tabii ki kalabilirsin. Ay. Ama önce şey yapalım, sizin şu sihirli mağazaya gidelim ha? Ee, şey orada taksitli satış yapıyorlar mı? Kart falan geçiyor mu? Ay bir de senden bir şey daha isteyeceğim ya. Şu saçlarımı eski haline döndürebilir misin? Şimdi kuaföre gitsen bir sürü zaman alır. Ay Sezancığım çok hoşsun sen hiç merak etme. Ben o saçları sihirle hallederim. Sen sihirli mağazada ne yapacaksın? Ay ne bileyim, şöyle kendime uygun dişi bir kıyafet bulabilirim diye eh, ummuştum da. Hmm, tamam o zaman. Ee, bak şimdi ben hemen kafeye gideyim, orayı kapatacağım, sonra da eve gitmem lazım. Ha, bana bak Betüş, şu nikah tazeleme işini yap tamam mı? İmkanım olsa ben yapardım. Neden olmasın? İstersen sana da sihirli mağazadan şöyle güzel bir gelinlik alırız... ...sonra da hep beraber nikah tazeleriz. <laughs> Ay canım, <çana> süpersin. Canım. <laughs> <Şimdi, anıyorum> ya. <laughs>